Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir One Man Squad bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyifleriniz yerindedir, her şey yolundadır. Şu an kaleye iniş yaptım. 3 yelek, M4, AK. Güzel. Geldim. Evet, son derece etkili bir giriş. Şurada bir sesler var. İnce bir açıyla. Hadi. Karşılık da veriyor. Kral hadi ama bak canı bir ha. Üfledim öldü. Ver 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 seri ver. Bu ne? Bir alana bir bedava mı? Gelen giden olmasın da. Götürüyor da. Bak bak tipe bak. İki vurdu ya hemen rushlıyor. Ama tarzını sevdim kanka. Bu ne? Uçan adam Sabri geldi galiba. Bir ona bir öbürüne. Paraşütle biri geldi lan oraya. Dur. Ne oluyor lan burada? Bir çeşit baygınlar kulübü falan mı bu? Şu M762'yi ver ya. Hala ses var burada. Biri var. Ne oluyor oğlum? Burası niye böyle bir cazibe merkezi oldu? Şaka maka 10 kilo oldu ha. Güzel başladık. Biri atladı. Lan! Gelme. Direkten döndük he. Adam üstümde sürünüyor ya. Ulan ne pis bir herifmişsin be. Hayır nerede olduğu da belli değil. O ne? Gir içeri gir. Burası bir karıştı.
Artık daha öfkeliler. Killerini çaldım. Oğlum şu üstümde... Bunlar işte hep fazla Desperado izlemekten. Şu üstümdeki... Lan vurdular mı onu? Oğlum bizim onunla bir ilişkimiz vardı lan. Evet, pis herifin tekiydi ama iyi anlaşıyorduk. Bak bak hareketlere bak. Oğlum sen nasıl bir profilsin lan? Ölüm grubuna düştük ya. Biraz yedi. Çok saçma bir çatışma oluyor. Çok yedi. Yani bir kill için şu harcadığım zaman... Gel buraya gel. Ne uğraştırıyorsun oğlum beni 2 saat burada. Neyse. En azından onuruyla savaştı, o yüzden yumrukla öldürmedim. Devam. Bunlar arabayla gelmemiş miydi buraya? Aynen. Güzel. Evet. Çok güzel bir şekilde çıkıyoruz. Kill sayımız çok iyi. Dur bakalım. Güzel giriş. Çok güzel giriş oldu. O ne? Lan şimdi adam vardı. Dur geliyorum. Senin için çok güzel bir planım var. Bak herkese nasip olmaz ha. Lambo ile ezilerek öldün. <laughs> O ne? Kanka orada geri dönülür mü? Bu ne? Ha onlara diğer taraftan da sıkıyorlar. Adam arada kaldı.
Şurada bir sakinleyelim, bir gazozumuzu, çayımızı, çorbamızı içelim. Burada bir mevzular var. Bu motor yoktu burada. İç benden be. Bu arada bu az önce vurduğum adam bu kalede 2 saat bizi uğraştıran değil mi bu ya? Yine mi sen lan? Yürü git, bir daha çıkma karşıma. Kaç. Burada çok derin mevzular var. Gaz geliyor. Bak arabama sıkmasaydın iyiydi. Bu 6'yı 3'e çektik mi lan? Tamam. Şu an hiç görüşüm yok ki. Adam burnumun dibine kadar gelebilir. Oğlum gaz geliyor, yürü gidelim lan. Ben gidiyorum ya. Arkadaşlar bu arada bence maçın şu ana kadarki bölümü bile bir beğeni hak etti. Yani zaten beğeniyorsunuz ama hani unutanlar olabiliyor hatırlatmak anlamında. Bir de hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak her yeni videoda bildirim alabilirsiniz ve hani bana destek olmuş olursunuz. Saygılar. Bu adamın geleceği yok. Adam sır oldu lan. Gidelim. Şu kulübeyi alacağım ya. Ne alaka oğlum, tarlanın ortasında ne yapıyorsun? Bomba yok ki. Işın. Adam bir ışınlandı ha. Baygın baygın. Nereden sıkıyorsun ya? Ya bir göreyim ya. Bir küçük bir ipucu, bir açı ver ya bana. Lan dur, nereden gördün da? Ah be, bir HS bir...
Ya şu yukarıdaki bir kişi değil. İki ya da üç kişi sıkıyor abi buraya. Eve kilitlendi herkes. O uzaktakini gördüm de bu rahat vermiyorlar. Lan bir an otların içinde adam sürünüyor sandım. Tamam, az önceki baygını çektik. Güzel. Sen neredesin? Bu arada alanın tam ortasındayım. Evin yeri çok güzel. Ama işte o çok güzel olması da bir yandan dezavantaja dönüştü. Herkes bana bakıyor, bana sıkıyor abi. O nasıl bir açı ya? Ne pis bir herifmiş ya şu yukarıdaki, bir göremedim. Şurada bir sakinleşelim, bir gazozumuzu içelim, halledeceğiz. Hayır. Saçmalama. Abi rahat ateş edemiyorum ki. Gözler üstümde. Aha. O elektrik direği var ya. Oralarda sürünüp sürünüp duruyor. Daha sağda da biri var. Yaşıyor mu lan sen hala? Lan hayır! Ya gerçekten. Bu maç olmaz ya. Bu maç değil. Evet arkadaşlar, yani uzun zamandır hiçbir maçta bu kadar sinirlenmemiştim. Normalde çok fazla sinirlenmiyorum ama bu maç abi çok güzeldi. Çok güzel çatışmalar vardı. Böyle saçma sapan bir kasma, bir drop yedik, bir şeyler oldu. Zaten 2-3 yönden her yerden sıkıyorlar. Bir de üzerine bu şekilde ölünce bak hala sinirleniyorum. Bu arada ağzımdan birazcık küfür de çıktı. Ne dediğimi şu an tam hatırlamıyorum. Oraları sansürlerim zaten. Ama yani şöyle bir maça böyle bir son küfür etmemek elde değil. Lütfen kusura bakmayın. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.